Din travmasının iki türlüsü vardır.
Neden?
Bir, kendini dinle kandırma tarafı vardır. İki, kendini dinle kandırılma vardır.
Hı.
Niye o devlet 36'sını ileri almadı da 10 milyonunu bu ülkeye soktu? 16 tane kadim devlet niye yıkıldı? Bizim topraklarımıza el konuyor. Biz arazileri satıyoruz, zengin olup bir araba alacağız diye arabayı da elimizden alıyorlar. Evleri elimizden alıyorlar. Konuşurken 43 dakikada 37 kez alkışlanması niyeydi? Türkiye'ye yaptığı hakaretler, tehditler yüzünden alkışlanıyordu. Yunanistan'ın emekli generali İstanbul'a 2 roket atarız, Boğaz Köprüsü'nü havaya uçururuz, sonra da gel gel deriz demedi.
Hı hı.
Rabbini unutursan, bir tek ondan aracısı istemen gerektiğini unutursan ve milletine ve kardeşine sarılmazsan böyle kendi isteğinle teslim olursun.
Hı hı.
Din travmasının iki türlüsü vardır.
Neden?
Bir, kendini dinle kandırma tarafı vardır. İki, kendini dinle kandırılma vardır.
Hı.
Yani nedir dinle kandırma?
Kandırılmaya izin verme, buna müsait olma durumu herhalde.
Müsait olma durumudur.
Hı.
İzin verip vermediğini bilmiyor ki. O kadar bir potansiyeli ve aklı yok ki.
Vermiyor, evet.
Din travmasıyla kendini nasıl kandırıyor? Diyor ki kardeşim anlatıyorsun, bizi korkutuyorsun ama onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var diyor. Bak diyor, sakin ol diyor, şekil yapma diyor.
Evet, yazıyor. Evet.
Allah'ın planı sakın seni yerin dibine batırmak için olmasın.
Korkutmayın diyor.
Sen o planın neresindesin? Ben bütün geride bıraktığım her şeyi riske atıp bunları yayınlıyorum. Ben gerçekten yarınımı göremiyorum. Sen ise korkup bizim ortaya koyduklarımızı korkuya mı Allah'ın planı var diyorsun.
Evet, pompalamayın yazıyor.
Allah adaletsiz ve zalim, cahil toplumlara yardım etmez. O yüzden cehaletin ağzındaki o din cümleleri hiçbir işe yaramaz. Türkiye'de o yüzden bakın yaz geldi, çocukların herkes Kur'an kursuna yolluyor. Anlamını bilen var mı? Yok. Evlerde bilen var mı? Yok. Dinle yönetiliyoruz, dinle kandırılıyoruz, dinle ticaret yapıyoruz ama dinin, Rabbin kendisini tanımıyoruz. Allah bize direkt aracısız olarak bir Kur'an indirmiş. 23 senede indirdiği Kur'an'ın birinci maddesini oku demiş. Hiç okumadan her şeyi anlayan bir millet olmuşuz. Din travması budur. Körlüktür bu. Esas aydınlığın, dinin, Kur'an-ı Kerim'in, Rabbimin ayetlerini görmeme meselesidir. Tabii ki sana bugün kurtarıcıya geldiklerinde, senin buğday tarlalarını yaktıklarında tabii ki korkarsın. Rızkı verenin Allah olduğunu unutursun. Çünkü o buğday tarlaları bugün yanıyor, haber olmuyor ama o millet meclisi vekilleri bugün bunlara hiç değinmeden her şeyi imzalıyorlar bu şeytanların lehine ama yarın öbür gün o buğdaylar bittiğinde, ekmeksiz kaldığında bak o ekranlar nasıl sana ekmeksiz kaldığını korku için önüne sürecek. Ama sen okusaydın eğer Rabbinin ayetini, rızkına Allah'ın kefil olduğunu bilecektin. Bunun da senin için bir sınav olduğunu bilecektin ve sevdiklerinin ve ailenin ve komşularının düşenin yanında olmadığın için, elini tutmadığın için, ideolojinin aklını sattığın için Kardeşinin yanında olmadığın için ve sürekli kurtarıcı Mehdi beklediğin için bu yüzden bu yenilgiye artık layık olma aşamasına geldin sen.
Hı hı.
Bugün FBI'nin, CIA'nin masasında Mehdi masası var odasında. Ne yapıyor orada? İnsanların zihinlerini kandırmak için Mehdi üretiyorlar.
Zaten çok bilgimiz olsaydı bunun bize ait bir söylem, kurtarıcı söyleminin bize ait olmadığını biliyor olurduk maalesef.
Bundan 10 yıl önce, çok değil 10 yıl önce biz deseydik Fethullah Gülen zihinleri kandırmak için bir din çipi deseydik, herkes toplumun yarısından çoğu dinle zihnini kandırdığı ve ele geçirdiği için hayır ne alakası var mübarek bir zat çarpılacaksın demez miydi? Kim çarpıldı şimdi?
Evet.
Allah belasını verdi, teper taklak oldu. Şu anda başka Türkiye'ye ihanet içinde olan bazı devletler var ya, başta Amerika, onların uşaklığını yapıyor, orada duruyor.
Hı hı.
Gelsin ya burada konuşsunlar. Ama buradan çıkınca burada onların devamı bitti mi zannediyorsunuz? Onlar adına burada konuşan ya da aynı formatı kullanıp din üzerinden insanların zihinlerine hitap eden ama aynı zamanda o şeytanlara hala hizmet etmeye devam eden kimse yok mu gerçekten? Biz neyden kimden korkuyoruz? Ne zaman? Hakikaten sınırlardan içeri girdiklerinde mi biz diyeceğiz ki abi bir saniye ya, biz kadim Türk devletiydik. 16 Türk devletinden bir tanesiydik. Binlerce yıllık Türk devleti 16 imparatorluk, beylik, krallık geçirmiş. Ondan sonra 16 kere yıkılmış. Biz Göç Bakanlığı kuruyoruz. Pardon. Niye?
Bu 16 beylikten niye bu kadar bahsedilmiyor?
İspanya'nın sınırından Fas'a girmekte üzere olan 36 tane mülteci silahla vur emri verilip öldürülmedi mi?
Hı hı.
Öldürülmeleri halka, haberlere konu olmadı mı? Ölen onca insan mülteci değil miydi? Hani neredeydi bunların insanlığı? Hani neredeydi bunların kurtarıcılığı ve ensarlığı? Niye o devlet 36'sını ileri almadı da 10 milyonunu bu ülkeye soktu? 16 tane kadim devlet niye yıkıldı? Göç ve iç savaşlardan dolayı yıkıldı. Günaydın. Ama biz hep mert ver mehteri arkadan. 14 Türk devleti biz. Ya 16'sı da yıkıldı kardeşim. Bir kere de kulak ver ya. Biz de bu vatanın çocuğuyuz. Biz de bu vatanı seviyoruz. Hatta bana göre ben senden daha da çok seviyorum. Ama bunun kavgası yapılmasında diye diyorum ki vallahi sen seviyorsun. Ama yanımda ol. Allah'ın planına dahil ol. Dinle, eğitimle, ekranla kandırılmayı bırak. Senin değerlerine hizmet ettiğini zannettiğin hiç kimse senin değerlerine hizmet etmiyor.
Alet olma en azından.
Sana kurtarıcı diye bir şeyler dayatanlar, bunları icat edenlerin ta kendisi. Mahfuz kitabında 2010 yılında belgelerini koyduk biz. Salgının cümle cümle vereyim, detayına girmeyeyim fazla.
Hı hı.
Bakın 2010 yılında Geleceğin Öngörüsü adı altında Dili Geçmiş Zaman kipiyle bir belge yayınladılar. 54 sayfanın 2 sayfasını okuyorum. Biraz okuyun dediğim o ilk ayetten alması gereken ders bu. Ne diyor biliyor musunuz? Pandemi orman yangını gibi yayıldı. Metafora bakar mısın? Orman yangın olacağını çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
Ne diyorlar? Ekonomiler kapandı. Yapma ya. Niye?
Sen bunu icat ettin diye olmasın. İş yerleri kapatıldı. Yüz maskeleri zorunlu oldu.
Evet.
İnsanlar susturuldu. Psikolojik olarak okumak lazım. Ben öyle Lidun ilmi, İbnül Arabi vesaire hadisler, bu taraftan da çok güzel böyle astroloji buralardan da bakan arkadaşlar var ama ben onu bilmem. Ben vatan millet Sakarya derken aynı zamanda belgeye bakarım. 2010 yılında yazmış. Bu belgeyi de psikanaliz olarak inceliyorum.
Herkes evet kendi disiplininden. Hı hı.
Ne demeye çalışmış bu adam?
Hı hı.
İnsanların üzerinde psikolojik olarak ne etkisi var bunun? Bakalım. Yüz maskeleri zorunlu oldu. Büyük sıfırlanma, yani bana sus dedi. Peki niye maskeleri zorunlu oldu? Hasta oldum diye. Peki hasta olacağımı nereden biliyordu bu? Hasta etti diye. Devam edelim. Otoriter yaptırımlar devreye girecekmiş. Neden? Çünkü beni tek dünya devletine nasıl bağlayacak bu abi?
Hı hı.
Bağlayamayacak ki. Kandırması lazım. Dinle, eğitimle, ekranla kandırması lazım. Sonra otoriter yaptırımlar devreye girecek. Bak o söylüyor. Sağlık taramaları diyor. Allah Allah, şu bir sürü ateş ölçümü cihazları satıldı ve herkesin ateşini ölçüyorduk aptal gibi.
Evet.
Hakikaten kaç derece olduğunu anlasak hiçbir şey anlayamayacağımızı bilmeden, güya biz sağlıkçıyız gibi ezik tarafımızda tatmin ederek uzayan karantina süreleri. Hatırlıyoruz değil mi bunları?
Hı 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 hı.
Biraz üstünden geçtiği için anlatıyorum ama yeni takvimi söylüyorum ki hani gelecek olanlar geldiğinde ağlama fazla. Çünkü ülken de gidiyor bir anlamda.
Yeni karantinalar mı gelecek?
Gelecek. Onu da birazdan söyleyeceğim. Salgın bitse de bitmeyen gözetim. Allah Allah, salgın bitiyor, gözetim niye bitmiyor? Bu Ziya Selçuk düşüncelerinizi uzaydan takip edecek diyorlardı. Ama buradaki çipleneceğimi söyleyen belge sağlık için olduğunu söylüyor. Bu da beni takip için olduğunu söylüyor. Ziya Selçuk da takip için olduğunu söylüyor. Ama buradaki kılıfı sağlık. Ama
Gelişen teknolojiye uyumlanma anlamında söylediğini düşünmüştük o zaman.
kandırılma anlamında.
Böyle değil diyorsunuz. Hı.
Tamamen tek dünya devleti köpeği yapma anlamında. Cinsiyetsiz, Allahsız, inançsız, vatansız, her şeyini kaybetmiş, ailesiz, kandırılmış bir şey.
Ailesiz.
Bu sağlığın bir örgütü var ya bir yerlerde, bilirsiniz.
Hı hı.
Onlar aynı zamanda Dünya Ekonomik Forumu ile birlikte Davos'ta ne konuştular? Pandemiyi bir epidemi olarak yakında görecekler. Ne demek o? Salgın. Ne demek o? Yalnızlık. Pardon. Yalnızlığı bir epidemi olarak görecekler. Yani yalnız olan hasta diyecekler. <laughs> Yalnız
Yeni normal söylemini de Mahfuz'u o yüzden mi eleştirdiniz? Yani yeni normal söylemini.
neyi? Yeni normal söylemi bir kandırma çipi.
Hı.
O çipler bölümünü hemen değineyim isterseniz.
Evet. Aslında normal değil çünkü bu süreç. Onun normal.
Normal değil, tabii ki değil. Bilişsel çarpıtma yaratmak için.
Evet.
Psikolojiyi bilenler bunu bilir ama biraz ya korktukları için ya da anlamadıkları için henüz bu kadar büyük bir oyunla bize girişeceklerini beklemedikleri için hala çocukluğunuza inelim, büyüklüğünüze bakalım diyorlar. Ya geleceğin geçmiş travmaları kitabını yazalım yakında.
Hı.
Ben geçmişin travmalarından kurtulmak diye bir kitap yazdım. Hastalıkların duygusal sebeplerini yazdım. Bunlar Türkiye'de ilk belli yerlere de girdi. İlk 10'a, ilk 20'ye girdiler. Birçok sitede. Geleceğin geçmiş travmalarını yazalım bakalım ne oluyor?
Gelecekte bugünün travmaları nasıl okunacak, nasıl temizlenecek?
İnanılmaz şeyler var. Nasıl bir yıkım olduğunu başka bir programda size bir saat anlatayım. Aklınız hayaliniz durur.
Seve seve konuşalım. Hı hı.
Salgın bitse de bitmeyen gözetim.
Hı hı.
Davranışların takibi, bir saniye. Sen benim davranışlarımı niye takip ediyorsun?
Sana bu hakkı kim verdi?
Salgın bitti.
Yani değil mi? Kontrole alışmak. Alışkanlık bilimini kullanıyorlar. Birinci bölümün bu mahfuz 7 bölümden oluşuyor. İkinci bölüm alışkanlık bilimi, psikoloji, koşullu şartlanma. 2 senede bize neyi alıştırdılar? Dijitale.
Hı hı. Hı hı.
5 saat olan bağımlılık 10 saate çıktı. Bütün aileler yerle bir oldu.
Eğitimler de bunun üzerinden oldu.
Boşanmalar kat be kat arttı. Çocuklarda zeka geriliği oldu. Alzheimer, bunama, erken bunama filan inanılmaz arttı.
Odaklanma sorunu oldu.
Bunlardan bir tane bahseden var mı? Yok. TÜİK 2020 ölüm haberlerini açıklıyor mu? Yok. Abi siz kime hizmet ediyorsunuz ya? Pardon, sizle bir tanışalım önce. Ben milletsem bana hesap vereceksin önce. Ulusal çıkarların hayati önemi. Kimmiş o ulusal çıkarlar? Kendi isteğiyle teslim olan halk. Korkarsan, kandırılırsan tabii ki kendi isteğinle teslim olursun. Rabbini unutursan, bir tek ondan aracısı istemen gerektiğini unutursan ve milletine ve kardeşine sarılmazsan böyle kendi isteğinle teslim olursun.
Hı hı.
Ulusal çıkarların hayati önemi demiştik. Yükselen vatandaş tepkisi, günaydın, buralara yaklaştık. Halk üzerinde artan otorite, bunlara daha çok daha beterleri gelecek. Liderlerin iktidara sıkı sıkıya sarılması. Bakın dünyada seçimler olacak yakın zamanlarda. Bu seçimler için bilinçli olarak seçimi kazanmak için savaş icat edecekler. Göstermelik savaşlara girip insanların kendi o şeytana hizmet eden liderlerine hizmet etmeye devam etmeleri sağlanacak.
Ukrayna-Rusya savaşı bunlardan biri mi yoksa bu bağımsız başka?
Daha yeni başlangıcı. Aynı zamanda bizim de Yunanistan önümüze atılacak bu anlamda yem olarak.
Yunanistan kendi kamuoyunu sürekli nabzını yüksek tutma çabasında zaten.
Tabii ki.
Bu da bir gösterge.
Yani Yunanistan'ın Mitsotakis'in gidip Amerika'daki Temsilciler Meclisi miydi?
Hı.
Oradaki yerde konuşurken 43 dakikada 37 kez alkışlanması niyeydi? Türkiye'ye yaptığı hakaretler, tehditler yüzünden alkışlanıyordu. Yunanistan'ın emekli generali İstanbul'a 2 roket atarız, Boğaz Köprüsü'nü havaya uçururuz, sonra da gel gel deriz demedi mi?
Hı hı. Evet.
Bu adamlar bunları neye dayanarak diyor?
Bu cüreti nereden buldu? Normalde kendi başına söyleyemez Yunanistan bunları, çok iyi biliyoruz kodlarını.
Tabii ki. Bunalımlı bir dünya ve şoka hazır bir dünya. 2 sayfa aldım sadece o rapordan.
Hı hı.
Tonlarca rapor var. Bugün Maymun Çiçeği'nin de belgeleri önümde, simülasyonlar önümde.
İşte o mesele bir de Eray Hocam, maymun çiçeği tıpkı Covid'in başında olduğu gibi çok ürküten, çok irite eden görüntüler var.
Hı hı.
Yine mi korkuyla yönetileceğiz? Yine mi bu bize bulaşmasın diye kapanmayı kabul edeceğiz?
Bütün yangınlar, depremler, seller, açlık, hastalıklar, maymunu çiçeği, büyük başların gitmesi, onlar iklim bahanesi.
Hı hı.
Bunların hepsi zaten korku oluşturmak için. Bu hastalıkların ortak özelliği nedir? İşte kitabı bir aile danışmanı olarak söyleyeyim.
Bulaşıcı olmasın.
Size bir soru. Bütün bize gelen herkesin patolojik olarak da hasta olduğunu düşünün. Patolojiye sadece psikiyatri dokunuyor ama hepsinin hastalanmış bir psikolojik bozukluk içinde olduğunu düşünün.
Hı hı.
Hepsini iyileştirmede yukarıdan aşağıya yaptığınız dünya genelindeki araştırma ne diyor biliyor musunuz? Bir insanı iyileştirmede bütün hastalıklardan, bütün ruhsal bunalımlardan iyileştirmede birinci madde sosyal destektir. Ne demek o? Çevrenle kurduğun yüz yüze, yüz yüze online değil.
Bağdır, evet. Hı.
Yani 500 arkadaşın olması değil, 100 bin arkadaşın olması değil. Kurduğun bağdır 5 kişiyle 10 kişiyle. Sosyal destek bu.
Mahfuz kitabında psikolojiyle buraları açarken güvenli bağlanma ve bilinçli koparılma dedik. Bilinçli koparılma bu. Teması kesiyor bu sen. Seni alışkanlığa ve dijitale hapsediyor. Dijital örneğini verelim. Amazon'un sahibi Jeff Bezos dünyanın birinci zengini oldu.
Hı, evet.
24 yılda kazandığı parayı bir yılda kazanıyor. Sadece bir günde kazandığı para mıydı? Bir yılda kazandığı para mıydı? 830 milyon dolar verse bile servetinde her güne verse, hatta öyle bir madde vardı. Yok, Oxfam raporu. Servetinden hiçbir şey azalmıyor. Sadece pandemi sonrası artan servetinden hiçbir şey azalmıyor. Zaten bu oyunu gören bir kişi hastalık tasarlar. Bill Gates'i görmüyor musunuz? Yani Metaverse'ü icat ediyor, Metaverse'e geçiyor. Kendisi Türkiye'den gelip toprak ağalığı yapıyor.
Evet.
Bizim topraklarımıza el konuyor. Biz arazileri satıyoruz, zengin olup bir araba alacağız diye arabayı da elimizden alıyorlar. Evleri elimizden alıyorlar. Dünya Ekonomik Forumu'nun
Yani neden sürekli burada mesela vahiy bölümüne göre 7 kiliseler bölgesinin onlar için çok önemli olduğunu biliyoruz. Bununla mı alakalı? Buranın toprağında mı gözü var? Ve neden o geldikten sonra mutlaka ya yangın ya başka bir yeni söylem, bir etkileşim oluyor?
buranın toprağında gözü var.
Buraya her gelişinin Bill Gates'in bir efekti var mutlaka.
Bakın birçok kuyruk acılar var. Çanakkale'de 8 ay süren savaşlarda binlerce kişi ölse de Türkiye'ye girememişlerdir. Kurtuluş Savaşı'nda yine hadlerini bir şekilde Türk ordusu, Türk milleti, Atatürk başında olan diğer çok değerli komutanlarımızla beraber, en de önemlisi halkımızla beraber Cumhuriyet yeniden kurulmuştur.
Hı hı.
Türk devleti yeniden yıkılmıştır ama yeniden kurulmayı bir şekilde başarmıştır. Kaç milyon nüfusla kuruldu biliyor musunuz? Bize bugün diyorlar ya, bazı Mısırlı gazeteciler var, araştırmacılar var. 2023'te Türkiye 200 milyon nüfusa ulaşmazsa haritadan silinecek diyor. Bu göçleri legalleştirme, ihanete bahane arıyorlar bunlar, ensar mensar.
Hı.
Türkiye Cumhuriyeti 1923'te 13 milyon 200 bin nüfusla kuruldu. Haberiniz var mı? Şu anda 80 milyon kişiyiz. Önemli olan nitelikli üstünlük mü, nicelikli bir sayı mı?
Daha fazla.
Yani sayısal önemli mi, sayısal üstünlük müdür önemli olan? Yoksa aklı çalışsan nitelikli, anlamı yüksek olan, bilinci, vatan bilinci yerinde olan bir avuç azınlık mı?
Nitelik bakın. Hı.
Bir avuç azınlığın onların 100 katına, 1000 katına eşit olduğu Rabbimin ayetleriyle sabit. Allah onlara karşı sizin yüzünüz onların bini eder diye resmen ayetleri var. Bakın görürsünüz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz neye güveniyoruz? Ben kime hizmet ettiğimi, neye hizmet ettiğimle ilgili, yani çok önümü gördüğümle ilgili herhangi kesin bir fikrim olduğunu söyleyemem ama bildiğim şey şu. Ateşi ben yakmadım ama ben bu ateşe su taşımak zorundayım. Bu yolda ateş bizi mi yakar?
Hı hı.
Kuyuya mı düşeriz? Karınca misali yürürüz ama elbet er geç bu yolda inanan ama yaptıklarından sorumlu değil sadece, yapmadıklarından da sorumlu olan bir kul olarak davranmaya çalışıyorum ben. O yüzden burada sorumluluk almamız lazım. Benim eksiğimi ararsanız 500 tane bulursunuz. Ben o yüzden Mahfuz'da diyorum ki benim peşimden ya da birinin peşinden gitmeyin.
Herkes için geçerli.
İnsanın peşinden gittiğiniz sürece ülkenin başına gelenler ortada.
O yüzden kendine ve Rabbine inanmayı öğreneceksin. Ondan sonra inancına hizmet edeceksin. Sen zaten tanısaydın Allah onları senin eline cezalandırmak ister ayeti var. Onu bilirdin.
Hı hı.
Onları senin elinde, yani o el olmak için dua ederdin. Benim niyetim o el olmak. Cezalandırır mıyız? Ufkumu açarız bilmiyorum. Ama bugün eğer 3. Dünya Savaşı içerisindeysek eğer hibrit savaşlarda olay tamamen yalan ve zihinler üzerinden yürüyorsa biz cephedeyiz. Rabbim ulusumuza, yüce Türk milletine yardım etsin.